Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Pass videosu çekiyoruz. Brawl Pass alacağım arkadaşlar. İlk önce Brawl Pass'i aldığım zaman başlatacağım videoyu, haberiniz olsun. Bekleyin biraz. Evet arkadaşlar, elmaslarımız geldi. O zaman şöyle Brawl Pass etkinleştir dedim. Video açık mı? Açık. Şöyle S S de alalım arkadaşlar. Aldık S S'imizi. Şöyle arkadaşlar. Silahşör Colt'la başlayalım. Aldım S S'imi yine. Şöyle alttan götürelim. İlk önce bir altınları toplayalım. Bütün bir altınları bir bitirelim ilk buradaki. Pinleri falan en son alacağım dediğim gibi. Bütün altınlar şu an bitmesi gerek. Bit artık, bit. Bit artık. Heh, tamam. Şimdi büyük kutuları bitirelim. İlk rozet paketi. Tam El Primo rozeti ve bu rozeti çıktı. Konuşamadım. Mükemmel. Büyük kutularla oranı artıralım şöyle bir, bir saniye. Evet, kutumuzu açalım. Belleği maxlarız bu videoda kendi kendine. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye geliyorum ben. Evet arkadaşlar, video devam ediyoruz. Aile evindeyim dediğim gibi. O yüzden sıkıntı <laughs> ses geliyor sürekli. Şöyle açalım. Büyük kutuları bitirelim. Aç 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 aç. Tamam, büyükler, büyük kutular bitti. mister P aksesuarı, Allah kahretsin. Arkadaşlar şimdi şöyle ilk olarak bir ben nerede Mortis'im? Mortis'i ama Belli'yi bir Bir de Mortis. Az kalmış arkadaşlar. Ama bir Mega'dan altın çıktı. Yükseltelim şöyle. Lan heh, tamam. Hele Mortis'i yükselttik. Altını köküne kadar kullanacağım. <laughs> Evet, maalesef yapacağım bunu. Şimdi Belle yerine bir büyük kutu açalım. Evet, boş atıyor. Allah kahretsin. Edgar'a yıldız gücü bayağı iyi. Mega. Şöyle o zaman ben bir arkadaşlar <laughs> aldım Belle kostümünü. Ekran fotosunu da aldık. Şöyle. Ay, video şeye tıklıyorum yanlışlıkla. Ama kutu kalmamıştır büyük ihtimal. Şöyle rozetleri. Bütün rozetleri şu an topluyorum valla. Rozetler bir hayırlı olsun olsun yani, gelsin rozetler. Evet, en sevdiğim rozetler geldi şu an yani. Evet, şu an en sevdiğim rozetler bana gelmiş bulunmakta. O yüzden çok mutluyum ama güzel bir karakteri maxlamam gerekiyor. Ve bu seçenek hangi karakterde olacak? Şimdi hangisini maxlasam karar veremiyorum ki. En iyisi bir Primo'yu maxladım. Belki yedi yüz elli kasarım. Evet, şöyle bu jetonlarımızı da toplayalım. Evet, yeni görevlerim <laughs> geldi. Görevleri tabii ki de bitireceğim, yapacağım yani. Başka neler kalmış? Evet, güç puanları falan kalmış. O zaman arkadaşlar biz videomuza veda edebiliriz. Veda zamanımız geldi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kostümleri başka bir videoda denerim büyük ihtimal. Görüşmek üzere, bay bay.